Arkadaşlar selamlar. Bu dersimizde Object, Method, e, nesneler ve metodlardan bahsedeceğiz. E, Object ve Method diye geçiyor İngilizce olarak JavaScript'te. Diğer programlama dillerinde de kullanılan e, özellikte olan yapılar. Ne işe yarıyorlar peki? Metodlar nesneler için veya nesnelerin içinde tanımlanmış olan fonksiyonlar ya da işlevler. Nesneleri bir önceki derste görmüştük. Yine şimdi zaten birazdan bir nesne, bir object oluşturacağız. Her nesnenin kendisine özgü metodları olabiliyor. Metotlar bir anlamda nesnenin yapabileceği eylemler olarak da görülebilir. Bir metot ya nesne üzerine bazı değişiklikler yapar ya da nesnenin algıladığı bazı mesajlara cevap olarak bir eylem oluşturur. Yani aslında e, objeler içerisinde, yani nesneler içerisinde olan metodlar oraya bir hareket katıyorlar. Bir hesaplama yapabilir, bir işlem yapabilir, bir hareket getirebilir. Şimdi örnek olarak şunu yapalım. E, var Burak isminde bir obje oluşturayım. Burak'ın özelliklerini sıralayacağız burada. Özellik değil mi içinde olanlar? İlk ad diyelim. Ee, Burak virgül soyad diyelim. Çakır diyelim. Ee, doğum yılı diyelim. Daha önce yukarıda yaptığımız için benzeri şeyleri geliyor otomatik olarak. bin dokuz yüz seksen beş dedim. Ee, ve en sonunda meslek diyelim. Meslek öğretmen diyelim. Şimdi bir objemizi oluşturmuş olduk. Hatırlıyorsanız obje ile e, array'leri, dizileri, dizileri birbirinden ayıran en önemli iki şey neydi? Birisi süslü parantezle başlıyor olmasıydı. İkincisi de biz objelerde indis değerleri sıfır bir pardon array'lerde indis değerleri sıfır bir iki diye gidiyordu ama burada indislere özel isim veriyorduk ve bu isimlerle çağırabiliyorduk. Şimdi şurada da içerisine bir metod yerleştiriyorum. Yaş hesapla diyeyim. Yaş hesapla dedim. Şuraya virgül koyalım. İki nokta üst üste function diyorum. Doğum yılı diyelim buraya. Üst tarafta kullandığımız doğum yılı. Şimdi alt tarafta da ben şu an function'a bir isim vermiş oldum ve bunu yaş hesaplayla isimlendirdim. Return diyelim. iki bin yirmi eksi doğum yılı ile biz hesaplayabiliyoruz şu an. Değil mi? Şu an burada bir metot oluşturmuş olduk. Şimdi alt tarafa geliyorum. console nokta log diyorum.
Burak nokta çağırırken nasıl çağırıyorduk? Yaş hesapla diyeceğim. Yaş hesapla ve buraya da bin dokuz yüz seksen beş diyerek doğum yılına olan değeri vermiş oldum. Sayfamı yeniliyorum. otuz beş olarak bana yaşı verdi burada. Şimdi bir başka işleme geçeceğim. Bu şekilde yaş hesaplaya bir e, değer vererek, içerisine parametre vererek hesabı yaptırdık ve bunu ekrana bastırdık. Peki ben dışarıda yaptım bu hesabı yine obje içerisine de yazdırmak istiyorum, görmek istiyorum. Ben object'i nasıl listeliyordum? console nokta log diyordum. Burak yazarsam gördüğünüz gibi objenin burada ilk adı Burak, soyadı Çakır, doğum yılı bin dokuz yüz seksen beş, meslek öğretmen ve yaş hesapla fonksiyon olarak gözüküyor ama burada fonksiyonu hesaplamıyor. Ben bu fonksiyonun şu sonucu içeride de göstermek istiyorum. Şöyle bir şey yapalım. Bunun için kullandığımız this yapısı var. Bu demek kendi kendisine işaret ediyor aslında. Yine şu kısmı aynen alalım. Aşağı getirdim. Şurada return iki bin yirmi eksi this doğum yılı olarak alalım. Şurada doğum yılını parametre olarak vereceğim diyorum ya. Şuradan bahsediyorum aslında. This doğum yılı, yani bu doğum yılını al dediğim zaman ben otomatikman şunu al demiş oluyorum aslında. Kendi kendisine işaret ediyorum yani. Bunu alıyorum. Şimdi bakın şu şekilde console log dedim. Yazdırabileceğim. Burak nokta yaş hesapla dedim. Artık içerisine parametre girmeme gerek yok. Çünkü ne yaptım? This yapısıyla buna işaret ettim. Bunu al demiş oldum. Şuradaki rakamı değiştiriyorum. doksan beş yapıyorum ki farkı görün. Üst tarafta otuz beşi göreceğiz zaten. Bakın yirmi beş olarak gösterdi. Ama ben hala console log Burak dediğim zaman içeride göremeyeceğim onu. Çünkü bak hala ben şurada yaş hesaplarını buraya yazdırmadım. Şimdi this'i bir başka şekilde kullanmamız gerekiyor bunun için. Yine şu kısmı aldım. Aşağı getirdim. Burada return'u kaldırıyorum ve ben şu yaş hesapla yerine yaş yazsın ve yaş otuz beş, yaş yirmi beş neyse şuradaki yıl yaş yirmi beş olacak. Yaş yirmi beş olarak gözüksün istiyorum. Ben buraya this nokta yaş dersem eşittir dedim. Şimdi bunu burada şunu söylüyor. This yaş buraya yeni bir aslında e, özellik getirmiş oluyorum. Şimdi bakın yapalım. Önce Burak nokta yaş hesapla ile benim bu fonksiyonu çalıştırmam lazım. Fonksiyonu çalıştırdım. Geldim bir alta. console nokta log dedim ve Burak dedim.
Şurada bakın yaş yirmi beş olarak bana getirdi. Öncekilerde yaş hesapladı. Bakın doğum yılı olarak görüyordu. Bir öncekilerde doğum yılı olarak görüyor. Ama sonuncuda yaşı yirmi beş olarak bana getirdi. Şöyle açarsak bakın detaylarını göreceksiniz. Yaş doğum yılı aynı şekilde burada fonksiyonu gösteriyor bana yaş hesapla diye şunu. Ama şimdi sonuncuda yaş olarak yirmi beşi de eklemiş oldu. Metodlarla alakalı aslında çok derin bir konu. Ee, zaten ilerledikçe kullanacağız. Bu dersten sonra zaten bir tane daha bir örnek olay vereceğim. Ee, bu örnek olayda burada yaptığımız bu metod yapısında kullanıyor olacağız. Ee, hem konunun pekişmesi, pekişmesi açısından da faydalı olur. Zaten ilerleyen derslerde de metodlarla alakalı çalışacağımız için, göstereceğim için ne olduğunu daha net anlamış olacaksınız ama bu kısma kadar net olduğunu düşünüyorum. Ne demiştik? Metodlar nesnelerin içerisindeki e, özelliklerdir. Özelliklerden bir tanesidir. Fonksiyonlardır yani. Fonksiyon olarak oluşturulmuş bir özelliktir. Fonksiyonlarla biz bu nesnelere, objelere hareket katıyoruz aslında. Burada yaptığımız hareket neydi? Yaş hesaplamış olduk. E, yaşı hesaplayıp daha sonra şu son işlemde de hesapladığımız yaşı bir özellik olarak dışarıda fonksiyon olarak çalıştırıp daha sonra da bu fonksiyonla beraber yeni bir özellik olarak bu nesnenin içerisine eklemiş olduk. Burada ekleyeceğim başka bir şey yok. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki derste bir örnek olay daha çözeceğiz dediğim gibi. Umarım her şey anlaşılmıştır. Görüşmek üzere. Bu arada eğer bir seri olarak takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Ee, bu dersleri birinci dersten itibaren takip ederseniz her şey daha net olacaktır. Ee, eğer beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Abone olursanız da sevinirim. Görüşmek üzere.